Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Bugünkü videomuza ForInvest sponsor oldu. E, ForInvest uygulamasıyla borsadan altına, gümüşe, kripto paraya, dövize, fonlara kadar birçok şeyin fiyatını, e, haber akışını da aynı şekilde takip edebiliyorsunuz. E, ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz. Ayrıca ForInvest otuz beşinci yılına özel olarak bir kampanya başlatmış durumda. E, bu kampanyada uygulamayı indiren ya da daha önceden uygulamayı indirdiyseniz güncelleyen herkes anlık borsa verilerini ücretsiz olarak görebilecek. Kampanya boyunca e, bu veriler ücretsiz olacak. Siz de aşağıdaki açıklamalardaki linke tıklayarak ForInvest uygulamasını ücretsiz olarak indirip anlık verilere de ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz. E, ForInvest'in bu arada e, benim yakından tanıdığım zamanda çalıştığım bir şirket olduğu için haber merkezi hakikaten çok güçlüdür. Yani bu anlık veriyi siz belki işte bir başka kurumda, çalıştığınız bir aracı kurumda, bankada vesairede falan görebilirsiniz ama haber merkezi dediğiniz zaman yani onların bu olaya ne kadar önem verdiğini ben biliyorum. Yıllardan beri orada bu işi yapan insanlar vardır. Yani anında televizyona bakayım, şeye bakayım, bir şey çıkmış, hemen oradan iki satırda olsa bir şey yazayım. Yani böyle çalışan bir yer. Yani tanıdığım için insanları söylüyorum. E, aşağıda açıklamalarda linki var ve sosyal medya hesaplarından da takip etmek istiyorsanız ForInvest'i e, aşağıda açıklamalarda görebilirsiniz. Şimdi e, gelelim diğer konulara. İran-İsrail Savaşı. Çatışma deniyor ama aslında bu bir savaşa dönmüş durumda artık. Sadece kara savaşı yok, havadan gerçekleşiyor. Fakat bunun <coughs> önce Başkan Trump devreye girdi. İşte dedi ki ben barıştıracağım, iki tarafı ateşkes yaptıracağım falan. Bunun daha fazla yayılmadığı görüldü. Yani daha başka ülkeler dahil olmadı. İran Hürmüz Boğazı'nı kapattık dedi. Yalan haber olduğu ortaya çıktı. Kapatırız dedi, tehdit etti ama tehditten bir netice çıkmadı. Ee, Körfez Savaşı'ndan beridir hep bu tehditleri İran e, sürdürür. E, <coughs> Hürmüz Boğazı'nı kapatırız diye. Fakat böyle bir şey gerçekleşmez. Ee, yani piyasalarda korkulan olmadı. Olmayınca ne oldu? Olmayınca hafta sonunda e, pazartesiden itibaren e, piyasaların rahatlamaya başladığını gördük. Hafta sonunda da işte çıktı bu Başkan Trump dedi ben nasıl e, Pa- Pakistan'la Hindistan'ın arasını bulduysam burayı, bu işi de hallederim falan dedi. E, öncelikle bizim borsayla ben başlamak istiyorum. Bakın orada Twitter'da yazmıştım. Geldim sonra burada tekrar söyledim. Dedim ki arkadaşlar sakin olun. Panik satışı yapmayın.
Yani savaş çıktı panik satışı yapmayın. Görmüş olduğunuz gibi halen daha çıkıyor. Yükseliş devam ediyor. Ee, ve e, sabahtan biraz böyle aşağı hareketler olmuş olsa da fark etmiyor işte. Çıktı, sabah Sözcü T V'deydim. Yani ben ve işte yükselişin şöyle bakın şu mum, ben Sözcü'deyken böyle açılışta dokuz bin yüz yirmi dokuza kadar da düştükten sonra tekrar yükseliş başlamış durumda. Gayet e, beklediğimiz şekilde devam ediyor. Panik yapıp satanlar üzülmüştür diye düşünüyorum yani, değil mi? Burada e, Borsa İstanbul'da tepkiler aşırı yüksek oluyor. Hafta sonu e, İsrail'de borsa açıldı. Pozitif ya, İsrail'e bomba yağıyor. Adamların borsası pozitif. Bizimkisi neden bu kadar negatif dediler? Çünkü bizde kötü haberler anında satış fırsatı olarak değerlendiriliyor ve e, çok büyük satışlar gelebiliyor. Artı bizim kendi iç ekonomimizde sorunlarımız var vesaire. Bunlar bir kenara, panik yapılacak bir durum yoktu. Panik yapılacak bir durum olmaması da aman alım fırsatı atlayalım, kazanalım falan denecek bir şey de değil. Ben yükselişlerin size bir satış fırsatı vereceğini düşünüyorum. Aynı fikirdeyim. Bir değişiklik yok. Ama şu görüntüde bakın panik yapıp satanlar bayağı bir kaybetmiş oldular. Paniğe gerek yok. Borsa İstanbul'da da paniğe gerek yok. E, panik alımları da yapmamak gerekir. E, buradan da e, Bitcoin'e dön- dönmek istiyorum. Şimdi Bitcoin'de yapmış olduğum yorumda da orada da dedim ki yani şu yüz altı bin, yüz beş bin falan buralar geçildikten sonra bu yüz beş bin, yüz altı bin dedik orada değil mi? yüz altı bin dedik. yüz altı bin geçilsin. Üzerinde şöyle bir iki saat falan kalsın. Ondan sonra tamam bak e, pazar günü üstüne çıkıyor, geri geliyor ama. Ama bu sabah yediden itibaren yükseliş başladı. Bitcoin ala döndü. Gayet de güzel gidiyor bence Bitcoin. Bitcoin ala dönmüştür göstergelerimiz. Ethereum, Ether e, o da e, iki bin beş yüz seksen altı demiştik. O da işte benzer zamanlarda mı geçilmiş saatlikten bakacak olsam. İşte o da sabah sabah sekizde geçilmiş o. O da ala dönmüş. O da devam ediyor. Ethereum da güzel. Ripple, Ripple'da da iki on dokuz demiştik. E, iki on dokuzda geçilmiş. O da güzel. O alınır demiştik. Yani o da ala dönmüş. O da yoluna devam ediyor. Gayet güzel kriptolardaki vaziyet öyle. E, gümüş, e, gümüşe geçmeden evvel pardon Amerikan borsasından bahsedeyim. Şu anda S and P'de tekrar altı binin üzerine çıkmış durumda. Hiç savaş yokmuş gibi e, bir e, havaya girmiş vaziyetteler. Şimdi burada bir kere e, şunu söylemek gerekiyor yani. E, Şöyle peki şunu göstermek istiyorum. Burada bir kere şunu söylemek gerekiyor. Ee, bu bu kadar düştü, buradan yukarı devam eder anlamına gelmiyor bence. Çünkü bu altı binin üzerine atıyor, orada kalamıyor. Yani Amerikan borsasını farklı değerlendirmek lazım kriptolara ve veya işte M T I'ye göre bakıldığında daha farklı değerlendirmek lazım. Yani böyle e, fear of missing out denir, FOMO. E, bu böyle borsa çıkıyor gidiyor, biz de düşüş bekliyorduk, gelmeyecek galiba, alalım mı falan diyorsanız yok, bence sakin olun. E, şimdi bu, bu olay, bu beklediğimiz şey düşüş değildi. Çünkü bir günlük bir düşüş var. O düşüşün de tamamını şu anda artık geri almış durumda. Bakınız şu şekilde şu mumu görüyorsunuz. E, on ve bugünkü yeşil mum tamamen geri almış durumda. Fakat eski o altı bin yetmiş vesaire gibi şeyleri görüp oradan gelmişti. O seviyelere henüz geçmiş değil. Yani Amerika konusunda S and P beş yüz, Nasdaq konusunda bekleyin demeye devam ediyoruz. Şimdi buradan e, şeye geçelim, Amerikan on yıllıklara. Amerikan on yıllıklar bugün yatay, dört kırkın da üzerinde şöyle yukarı git geldi. Buradan da aşağı doğru gelmeye başlıyor. E, şu anda kırmızı. Bir gün daha şöyle düştüğünü görürseniz T L T alabilirsiniz. Bunu da söyledik. Şimdi e, hastalandım. Cuma günü kötü durumdaydım. Zor yaptım cumartesi günü videomu. Ama e, gene de arkadaşların e, yapmış olduğu bu güzel organizasyona, e, eğitime katılan arkadaşlar yapmış olduğumuz güzel organizasyona katılmak istiyordum. Sağ olsun Hakan Ergin Bey hem organizasyonu yaptı hem geldi beni evden aldı, götürdü, geri de getirdi. Teşekkür ederim burada kendisine tekrar. Şimdi o yüzden e, bu güzel arkadaşlarımızla e, fiziki ortamda beraber olamadık, e, olamayanlarla e, da birlikte olabilmek için e, yarın akşam saat sekizde Zoom toplantımız var. Eğitim grubundaki, ister teknik analiz grubuna katılmış olun, ister yatırımcılık sırları eğitimine katılmış olun. E, her zamanki yerde, haber ve duyurularda, eğitimde e, Zoom toplantısı katılım bilgileri var. Hakan Bey ile de e, konuşmaya devam edeceksiniz. E, Zoom toplantılarımız güzel geçiyor, verimli geçiyor. İnsanlar çok mutlu oldular bu toplantımızdan. İnşallah başka şehirlerde de yapacağız veya İstanbul'da da başka toplantılarımız olacak ama herhalde Eylül'e kadar falan bir toplantı olmayacak İstanbul'da. Çünkü ben İstanbul'da olmayacağım. O yüzden yarın saat yirmi otuzda toplantı olduğunu hatırlatayım dedim. Altın ve gümüşe geçmeden önce gümüş, gümüş otuz altının üzerinde kaldığı sürece bizim için bir sıkıntı yok dedik. Peki ne zaman alınmalı? Bence otuz altı buçuk, otuz altı elli geçildikten sonra alınmalı. Bakın gümüş düşmüyor ama çıkmıyor da. Şöyle otuz altı ellinin geçildiğini görüp öyle almak lazım gümüşü.
E, gümüşteki pozitif görüşüm devam ediyor. Sadece şu anda savaş var. Yani bir başkan Trump'ın kalkıp tamam işte ben arayı bulurum demesi ya da işte savaşın fazla yayılmamış olması bugüne kadar o Hürmüz Boğazı'nın e, kapatılması falan şeylerin haberlerinin de işte şey olduğu, yalan haber oldu falan ortaya çıkmasıyla bir rahatlama var piyasada ama aman buradan da gümüş alınır, kaçıyor falan denecek bir durum yok. Gümüşte daha yüksek potansiyel görmeye devam ediyorum. Ee, bundan sonraki hedefimiz otuz sekiz yetmiş beş, onu da hatırlatıyorum. Ama şu anda belki bir savaş durumu bu, belirsizlik var, bir şey olur bu gece, bir satışlar gelir, e, direkt kayıpla başlamayın diye otuz altı buçuk geçilsin, öyle alın demek istiyorum. Şimdi e, buradan e, gelelim e, altına. Şimdi altın konusunda ne dedim? Yeni alım önermiyoruz dedik, değil mi? Çünkü daha evvelden de böyle Ukrayna Savaşı zamanında da altında çok hızlı yükselişler olmuştu ki o daha çok daha önemli savaştı ama o zaman da geri geldi. Yani savaş oluyor diye altın yükseliyor fakat geri geliyor ondan sonra. Yani o, o sırada para kazanmak çok zor. Biz de zaten daha önceden bu altın çok çıktı artık yeter falan e, buralarda biraz dinlenir. O yüzden para piyasası fonlarında da getiri iyi, para piyasası fonunda bekleyebilirsiniz demiştik şu şekilde. Şimdi bugün baktığımda üç bin dört yüz dolar onsun altında. üç bin dört yüz dolar onsun altına gelmeden satmayın dedik. E, alım önermiyoruz zaten dedik. Satışı da üç bin dört yüz dolar, dolar onsun altında önerdik. Şimdi bir dört saatlikte aşağı inmiş. İkincisinde biraz yukarı doğru gelmeye çalışıyor şu anda. Amerikan borsası açılır açılmaz olmuş şeyler. Bugünkü kapanış, yani bugün Amerika'da borsa kapandıktan sonra bu üç bin dört yüz doların altında kalıyorsa bence satılır. Kalmıyorsa, devam ediyorsa halen daha yukarıda, o zaman elinizde varsa tutarsınız. Alım önermiyoruz. Elimizde de yok. Nasıl satacağız diyorlar. Demek ki e, satamıyorsunuz, bekliyorsunuz. Bu kadar basit yani. Altın konusundaki görüşümde bir değişiklik yok. Biz bunu anlamadık. Biz almak istiyoruz. Nereye kadar düşerse alalım falan gibi sorular da var. Arkadaşlar bilmiyorum nereye kadar düşerse alınacağını. Ama benim beklentim altında bir süre bir yatay hareketler, aşağı yönlü hareketler olabileceği, yukarı yönde hareketlerin böyle savaştı bilmem neydi diye olsa bile geçici olacağı yönünde. Dolayısıyla biz dinlemedik, biz satmadık, çok da iyi ettik diyen arkadaşlar varsa onlar nerede satalım diyorsa işte bugün üç bin dört yüz dolar onsun altında bir kapanış oluyorsa o zaman satabilirsiniz. Bu şekilde yani bugünlük de bu kadar.